Adalet Bakanı Tunç, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun hazırladığı Filistin'de İnsan Hakları İhlalleri ve Gazze Soykırımı raporunun Meclis Tören Salonu'ndaki tanıtım programında konuştu.
Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumumuzun raporu, İsrail'in Filistin topraklarındaki saldırganlığını ve insan hakları ihlallerini belgelemek, uluslararası kamuoyunun dikkatini bu konuya çekmek amacıyla hazırlandı. İsrail'in 7 Ekim 2023 tarihinden itibaren Gazze'de gerçekleştirdiği soykırımı tarihsel ve jeopolitik bağlamıyla ele alan bu rapor, yaşanan hak ihlallerini uluslararası hukuk ve insancıl hukuk normları çerçevesinde objektif bir şekilde ortaya koydu.
Bakan Tunç, 14 aydır tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de soykırım yapıldığını dile getirerek çok sayıda kadının ve çocuğun hayatını kaybettiğini anımsattı.
400 yıl boyunca Osmanlı idaresinde huzur içinde yaşayan, 1917'ye kadar özenle korunan, her dinden insanın barış ve esenlik içerisinde hayat sürdüğü Filistin'de bir asırdan beri maalesef zulüm ve gözyaşı hakimdir. 14 aydır Gazze'de tüm dünyanın gözü önünde bir soykırım yapılmaktadır. İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği saldırılarda 17 bini çocuk, 11 bini kadın olmak üzere 44 binden fazla kardeşimiz şehit olmuş, 100 binden fazla Filistinli yaralanmıştır.